Evet arkadaşlar, yeni video ile bugün karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne göstereceğim? Bugün nasıl panel kurulur, nasıl sorgu yapılır onu göstereceğim arkadaşlar bedava bir şekilde. Arkadaşlar ilk önce geliyoruz. Buraya arkadaşlar, kuruma buraya XAMPP indir yazıyoruz arkadaşlar. XAMPP indir yazdıktan sonra arkadaşlar buradan ilk çıkan ilk sayfaya veya ikinci çıkan sayfaya giriyoruz arkadaşlar. İndireceğiz bunu arkadaşlar. Ben buradan indirmiştim gezginlerden arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu indirdikten sonra düzgün bir şekilde kuruyoruz. Arkadaşlar kurduktan sonra size böyle bir şey gelecek. Bakın buralar en önemli bölgeler arkadaşlar. En önemli. Yani arkadaşlar buraya geldikten sonra arkadaşlar sizde bunlar tabii kapalı olacak. Yani stop stop olmayacak, start start olacak arkadaşlar. Bunları da ama ilk önce yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Bunu yönetici olarak söylüyorum. Yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar, yoksa bunlar olmaz. Bu ikisini açıyoruz arkadaşlar. Şu ikisine tik tik atıyoruz. X yani. Ondan sonra tamam arkadaşlar, bunu ellemiyoruz. API MySQL'ı elliyoruz. Sadece stop stop yazıyor arkadaşlar, siz gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar ben size Discord sunucumda size aşağı yorumlara veya açıklamaya link bırakırım arkadaşlar. Discord sunucuma geliyorsunuz arkadaşlar. Ben size Matrix diye bir tane dosya bırakacağım arkadaşlar şöyle. Bunu indiriyoruz arkadaşlar size verdiğim linkten. Sonra arkadaşlar htdocs var burada. Htdocs'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen buradan girdikten sonra arkadaşlar buraya Explorer'a geliyoruz. Buradan arkadaşlar htdocs olacak arkadaşlar. Ama burada sizde ne varsa silin. Bunlar onlar arkadaşlar normal boş indeksler. Ondan sonra buraya girdikten sonra arkadaşlar benim size verdiğim şeyleri kopyalıyorsunuz. Benim size verdiğim şeyleri kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı burayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorsunuz içine. Ondan sonra arkadaşlar çıkıyoruz. Bunları kapatıyoruz. Kapattık arkadaşlar. Şuradan bir gelelim arkadaşlar. Şuradan bir hemen bir şuna basıyoruz arkadaşlar. MySQL PHP admin'e gideceğiz. Buradan basıyoruz. Htdocs attığına göre arkadaşlar sonra buraya gelip localhost şöyle login yazıyoruz arkadaşlar. Login yazdıktan sonra arkadaşlar ben kurduğum için bende yani var. Login yazıyoruz arkadaşlar. Yazdık. Arkadaşlar tabi admin'e basıyorsunuz buradan. Daha demin gösterdiğim gibi buradan admin'e basıyorsunuz arkadaşlar, geliyor. Arkadaşlar tabi sizde bu dosyalar olmayacak. Ben size hemen göstereceğim şimdi. İşte bunlar ben size vereceğim arkadaşlar, bunları merak etmeyin. Size bu dosyayı vereceğim, dataları. İşte GSM'dir, TC'dir vereceğim arkadaşlar. Onu buraya girdikten sonra arkadaşlar size böyle bir ekran gelecek. Geldikten sonra arkadaşlar buradan ben size bir tane daha, yani o aynı dosyanın içinden arkadaşlar aynı size SQL vereceğim, yani SQL. Şuraya bir girsin hemen arkadaşlar. SQL vereceğim. Arkadaşlar bu şurada arkadaşlar size ben Matrix dosyasını koyarım arkadaşlar. Liberal SQL olacak arkadaşlar. Bu nedir? Arkadaşlar sizin buraya, yani buraya gireceğimiz şifredir. İşte arkadaşlar satacağız mesela, bu kendimiz paneli kurduk. Satacağız arkadaşlar. İnsanları kullanıcı adını falan değiştirebildiğimiz yer ki kaç kişi olduğunu görebileceğiz arkadaşlar. Anlattığım gibi.
Buraya geliyoruz arkadaşlar. Hemen size buraya arkadaşlar yeni diyorsunuz. Yeni diyorsunuz arkadaşlar. Yeni dedik arkadaşlar. Buradan veri tabanı diyor arkadaşlar. Buraya doğru bir şekilde liberal yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra böyle arkadaşlar, ben sana yazmıştım. Liberal yazıyoruz, oluştur diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra size böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Böyle bir yer geldi. Arkadaşlar oluşturduktan sonra böyle bir yer gelecek. Arkadaşlar şu dosyayı alıyorsunuz. İlk önce arkadaşlar masa üstüne, yani masa üstüne atıyorsunuz. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yani saymıyor dosya olarak. Hata veriyor arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Sizde bunlar olmayacak, boş olacak tabi arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar bu S koleyi, liberal S koleyi arkadaşlar, SQL'i buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle sürükleyerek, şöyle arkadaşlar sürükleyerek bırakıyoruz içine arkadaşlar. Bıraktıktan sonra arkadaşlar size böyle kullanıcı gelecek. Kullanıcı, ondan sonra duyuru falan yapabildiğiniz yer arkadaşlar. Hemen bir kullanıcıya girelim arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar mesela burada geldi. Benim isim konuda Hacker Dede 1. Burada Berk Mert işte Ture 8998. Burası öyle kafadan kağıt. Mesela arkadaşlar sizde başka bir şey olabilir. Mesela buraya ne koyabiliriz? Hello 1 2 3 yazalım arkadaşlar. Şifremiz bu, kendi şifremiz. K'miz yani arkadaşlar, K. Oldu arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya bakın mesela bunu yazalım. Bunu yazalım arkadaşlar. Girer mi? Girmez tabi arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Yok, yanlış anahtar girdiniz diyor arkadaşlar. Buraya ne yazdık? Hello 1 2 3 yazdık arkadaşlar. Yazdığımıza göre hemen buradan giriş yap diyoruz arkadaşlar. Girsin. Tabi arkadaşlar bunlar yani özel dosyalar. Kimse kimseye bu kadar bedava dosya vermez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi scriptimiz geldi arkadaşlar. Çok da yani güzel bir çift hesap falan veriyoruz arkadaşlar. Eğer panel. Çok güzel arkadaşlar. İşte SMS bomba falan kapalı arkadaşlar. Onları daha getireceğiz. Mesela arkadaşlar burada kimlik arşivi falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları tabi fazla göstermeyeceğim. Burada arkadaşlar mesela kimlik arşivi falan var. Ünlülerin kimlikleri falan, işte insanların çekildiği kimlikler arkadaşlar. Mesela buraya TC sorguya geliyoruz arkadaşlar. Gelelim. Yok, ad soyad sorgu. TC'den de arkadaşlar kendi her şeyini çıkartacağız. Mesela arkadaşlar Roket Atar diye biri var. Onu giriyorum. Çalıştığınızı size göstermek için. Roket Atar yazıyoruz arkadaşlar. Sorgula diyoruz. Sorgula ve buldu arkadaşlar, bakın. İşte kimlik ne o burada çıkıyor. İşte anne, Dudu, Kamil işte falan arkadaşlar her şey çıkıyor. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Size göstereceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Ben size Discord sunucuya vereceğim. Kesinlikle ama kesinlikle geliyorsunuz, yoksa dosyayı alamazsınız. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.